Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün de Clash Royale oynuyoruz. Bugün videomuzun konusu gördüğünüz gibi taş düellosu meydan okumasındayız birlikte. Gerçekten eğlenceli bir düello olduğunu ben izlediğim videolarda mesela gördüm arkadaşlar. Ben bunu bir gün gecikmeli olarak yayınlayacağım maalesef. Zamanım yetmedi aynı gün yayınlamaya. Ee, gördüğünüz gibi ilk defa oynayacağım. Ee, ben de heyecanlıyım, yani enteresan bir düello çünkü dört tane kart siz belirliyorsunuz, dört tane rakip belirliyor vesaire. Zaten göreceğiz birazdan, eğlenceli olduğuna da inanıyorum. Biraz şansınız, şansa ihtiyacınız var arkadaşlar. Bunu yani bunu kesinlikle söyleyebilirim. Hemen savaş diyeceğim. Videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Güzel beğeni de bekliyorum. Şimdi buradan abi seçim yapmamız lazım da kraliyet devi diyeceğim ya. Büyücü prenses, prenses. Hmm, bombacı. Buz golemi abi. Golem şu anda alamam. Kusura bakmasın. Golem şu anda alamam. Şimdi dört tane kartlar rakipten geldi bize. Roket var. Minyon sürüsü var. Goblin şey e, mızraklı goblinler var. Onları vermiş bize. <clears throat> Yani biraz da e, şans dediğim gibi arkadaşlar. Biraz da değil, bayağı bir şans gerekiyor bu olayda. Böyle yaptım da havaya vuracak birim yok şimdi. Yolladım lan. Oo. Ne yapacağız? Mecbur şöyle bir ben bir atağa kalkacağım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok yani. Dedim vurabildiğimiz kadar vuralım değil mi? Bak o bombacı da boş yere gitti var ya. Ha vurmuyor mu? Vurmuyor dedim de bir anda. Vuruyormuş. Şöyle geriden şunları da yollayalım arkadaşlar. Şöyle gel. Abi sende de her antim var şimdi, kusura bakma da yani. Baksana abi. Ben ne yapayım ya? Adam elimize verdi arkadaş. Çok feci girdi abi. Çok feci girdi adam bize. Ağız göz girdi. İnanın arkadaşlar çok büyük şans gerekiyor bu seçimlerde vesaire vesaire. Mesela adamı golemin durdurmaya neyim var ki benim? Tomruğu var, çarpması var, ejderi var. Bundan dolayı da ben açıkçası pek bir şey yapamıyorum. Yani golemi savunamıyorum arkadaşlar. Ne yapayım yani, elimden geldiği kadar. Oo, o da var. Çok güzel oldu. Çok güzel. Vallahi çok güzel. Şimdi mızrakları şuradan yollayayım da. Tamam. Büyücüyü arkadan alalım. Vurmasın büyücü bak. Minyonlarıma vurmasın. Sakın ha. Aman aman. Şu şey niye ölmek bilmiyor ya. Yalnız adam bu kaleyi de aldı abi bizim. Golemi ben nasıl durduracağım arkadaş bu kartlarla şimdi yani. Lan az daha sıyrılıyorduk ha oradan. Şu sol kaleyi alalım abi. Şu mızrakları da attım oraya. Şeyi var. Nedir mübareğin ismi? Cehennem ejderi var. Üzüyor yani.
Biz onun kalesini alacağız ama o da bu kaleyi alacak yani abi. Ona yapacak pek bir şey yok. Üç taca mı denesek ne yapsak abi, anlamadım ki ben. Bu adama karşı ne yapılır ki? Tomruğu var, şeyi var, her şeyi var. Vallahi arkadaşlar ben de üç taş deniyorum. Yapacak bir şey yok yani. Bu adamdan başka türlü bir şey yapamayız. Elim, benim adım Hıdır, elimden gelen budur. Olay var ya. Vallahi şu anda o moddayım. Benim adım Hıdır, elimden gelen de budur yani. Prenses. Büyücü ölsün de bir abi şu arkadaki. Aa, maç bitti. Yapabileceğimi yaptım. <laughs> Kimse kusura bakmasın yani. Bravo, iyi oyundu aynen. Ters geldi arkadaşlar yani golemini savunabileceğim ne bileyim mini pek kadar bir tomruk ve büyü yoktu galiba değil mi bizde az önce? Bir bakacağım o büyü var mıydı bizde? Sanırım hiçbir büyü yoktu. Aynen abi, bir tek roket var yani. Hem çarpma ona gitmiş hem tomruk ona gitmiş. Nasıl oldu bu iş, ben de bunu anlamadım yani. Enteresan. Neyse yani bu mücadele biraz şans arkadaşlar. Alev topunu seçeceğim ben buradan. Mega minyon, mega dalkavuk. Atıcı. Bu aralar atıcıya sardım. Şimdi Tazı ona vereceğiz. Dev biz alacağız. Tazıyı neyle durduracağız? O var. Tazıyı neyle durduracağız abi? Sen bize ne verdin? Başka? Ateş sular vermiş. Ee, silahşör vermiş. Good. Efsane bir şey, enteresan, efsane diyordum. Enteresan bir deste var şu anda yine elimde. Ben de tam ters yönden yardıracağım da ne kadar iyi ettim, ne kadar kötü ettim bilmiyorum abi. Oklar da varmış arkada, gördük. Minyon sürüsü vesaire varsa benim işime gelir arkadaşlar. Alev topu var, şeyi var falan filan. Güzel olur yani. Silahşör yolladım. <clears throat> Pardon. Şey geriye de ateş şu anda atalım abi şuraya. Çoktan devimiz öldü. Bari bir kere vur lan dev. Bir kere vur be. Çok hasar verdin abi ya. Vallahi çok hasar verdin ya. İşte büyücüye vurdurmayacaktık arkadaşlar. Büyücüye vurdun. O, o son vuruşu yapmayacaktı o büyücü. O zaman şöyle bir dev atıcı yapalım. Tam ters taraftan artık yani iki tarafta da gitmiş olduk da zaten o tarafa da fazla vuramadık. Bundan dolayı çok bir problem olmaz. Silahşörü de yolladım arkadaşlar hemen arkasından. Tamam, güzel. Güzel güzel, bu sefer güzel geldik. Vallahi güzel geldik. Alev topum da yok. Yok dur. Şey, yıldırım yollayabiliriz. Tam yıldırımlık orası arkadaşlar şu anda. Zaten o kaleyi aldık ya. Çok gerek yoktu yıldırıma da. Olsun. <clears throat> Olsun olsun. İyidir iyi, iyidir iyi.
Yalnız arkadaşlar mini Pekka şu anda öyle bir yüzüme yüzüme geliyor ki var ya. Gel şöyle geriye başkan. Sen bize vurma. Vurursan üzersin. Tazıyı bir kere çıkarttı. Başka çıkartmadı. Bir dakikayı bekliyor arkadaşlar. Çünkü bir dakikadan sonra tazı desteleri genelde işlevli oluyor. Ben yine tersten gideceğim. Yani üç taş falan denemek istemiyorum. Çünkü alamayabiliriz. Tazılı. Arkada büyücü vesaire. Oo, işte bunu unutmuştuk. Unutmuştuk. Silah şöşeye vura. Ay senin ben. Ay. Büyücü al, büyücü var, büyücü al. Mega bak, büyücü al. Adamsın ya. Sen var ya. Şöyle okları attım da yetişti mi? Tamam. Az çok yetişti arkadaşlar. Savunabilir miyiz? bin yüz dört canımız var. Bence savunuruz. O yüzden fazla hata çıkmayacağım. Fazla ilerlemeyeceğim o yönde. Ben bir şekilde savunacağım arkadaşlar. Bunu dev gel. Vurmasın o. Hoppala. Tamam, son anda var ya. Var ya son anda var ya. Yalnız mini Pekka ne ezdin lan bizi. <laughs> Güzel. Bu maçı kazandık arkadaşlar. Ben şöyle okları da atayım. Alev topunu da atamadım ama olsun. Good. Good. Yani biz bence de good. <laughs> Güzel bir şekilde kazandık arkadaşlar. Biraz şansa bakıyor. Rakibin destesine anti geldiğiniz zaman veya o size anti geldiği zaman olay belirleniyor bir nevi arkadaşlar. Mezarlık. Alırım bir dal. Zehir mi alev topu mu? İkisi de güzel ama abi alev topu candır ya. Zehirdense. Balon ve prens. Şu an ikisi de çok gözüme hoş geliyordu abi. Çok kararsız kaldım. Şimdi prens alacağım abi. Ama işte balona karşı şu anda hazırlıksız kaldık. Eğer bizim havaya vuran birim vermediyse bu bize, balona karşı çok kötü e, kaldık arkadaşlar. Savunma binası vermiş ama havaya, havaya vuran bir birimimiz yok gözüküyor şu anda. İşte bunları işte yirmi beş saniye olduğu için o süre yirmi mi yirmi beş saniye falan var. O sürede bunları pek bir kestirmek mümkün <laughs> olmuyor ne yazık ki. Acele bir şekilde seçiyorsunuz. Oha, aynayla yansıttı lan adam. Adam aynayla kulübe yansıttı çaresizlikten lan. Vallahi billahi ya. Abi şeye saklayacağım ya. Nedir? Balona saklayacağım çünkü şu anda balona vuracak birimim yok arkadaşlar. Bildiğiniz kendi fişimi kendim çekmişim, haberim yok ha. Resmen şu anda balona vuracak birimim yok abi. Mezarlık attım oraya. Güzel. Bayağı vuracağız inşallah.
Şöyle gel. Vurma. Lan kulübeye... Ha, of çok pis korktum dedim kulübeye de değdi mi de. Allah'tan değmemiş yani. Havan. Sen havan kime lan? Sonra biz güzel hasar verdik. Az çok nasıl sallayacağım da kafamda kurdum da abi. Ejder'e şey balona karşı ejder diyeceğim de ejder de vurmuyor. Ve kulübeye karşı da ejder kullanmam gerek benim. Şu, şu tarafa bir şey daha yollarsa alev topuyla vuracağım arkadaşlar. Kulübeye de vurmak amaçlı. De bir şey vur, yollamasını bekliyorum açıkçası şu anda. Sola ben prens yolladım. Bir yandan da denemeye çalışacağım. Alev topu ikisini birlikte almıyor abi. Şöyle o zaman vuracağız. Aynayla da yansıttı zaten sen onu. Ne? Onu durdurmaz ki. Sadece şey, şeyini aldı. Abi, galiba bir de öfkelendi o. Bir daha kızdı. Şu canlı göremiyorum. Tamam. Şu anda o bizim zayıf noktamızı hala keşfedemedi arkadaşlar. Balonu bir yollasa var ya. Biz var ya pert. Yemin ediyorum pert. Sol kuleyi almamız lazım. Sol kuleyi alıp savunmaya geçmemiz lazım abi net. Gel sen bir daha şöyle. Güzel. Tamam. Tamam tamam aldık o kuleyi de zaten. Şimdi savunma sırası. Aha. Adam galiba çözdü arkadaşlar. Bu zayıf noktamız var ya. De geç kaldı biraz yani. Bu saatten sonra pek bir şey yapacağını düşünmüyorum ben. Zehir de yeni kullanıyor. Şöyle bir at, at, atmadım. Şimdi atacağım. Sonra çek şunu. Zehir oraya kullandı. Galiba aynayla yansıttı hem de o zehri. Çünkü az önce bu tarafa kullanmıştı o, o zehri. Bir de aynı yerden yollayamaz herhalde. Dondur abicim. Bravo. Eğlenceli ama ya. Çok eğlenceli arkadaşlar. Ciddi manada bayağı eğlenceli. Ee, bu maçı da kazandık. Güzel. Şöyle bir dönelim. Bir tane daha mı atalım, ne yapalım? Hadi son bir maç daha atalım arkadaşlar. Çok kısa olmasın video. üç slasher mü şey mi? Hmm. Alev topu gidebilir karşıya. Eğer bana sorarsa alev topunu benim almam lazım. Ee, Tomruk. Tomruk daha iyi bence. Valkür mü? Valkür. Valkür mü buz golemi mi? Buz golemi alacağım çünkü biraz maliyet. Oo, Valkür alsaydık. İşte abi bunlar hep hata. Adamda şu anda hem zehir var. Ah. Ah ah ah. İşte arkadaşlar. O an tutturamıyorsunuz. O an düşünemiyorsunuz o kısa sürede. Niye bu kadar üzüldüm? Adama hem zehir verdim. Bakın hem zehir verdim adama. Ee, üstüne bir de Valkür verdim. Benim üç silahşörüm var elimde. Pert. Vallahi pert. Şimdi abi. O Valkür keşke sağdan direkt şeyleri yollasaydım abi ya.
Tehlikeli geliyor. Çok tehlikeli geliyor hem de. Geliyor hem de. Savuşturduk bir şekilde. Aynen. Alev topunu oraya kullandı. Adamda hem zehir, zehir var hem alev topu arkadaşlar. Yani bu kadar şans. Yollayacağım. Valkür'ün gelmediği, gelmediğini umarak. Valkür'ünü yollarsa bittik. Kara Prens o da güzel. Zehir. Bakın arkadaşlar adamda neredeyse tüm, tüm antilerimiz var şu anda. Valkür, Kara Prens, zehir, alev topu var. Bir ateş ruhu da vardı. Tam anti şu anda adam bize. Yemin ediyorum tam anti. Biraz ucuzculuk yapalım ya. Aynen. Prensesle birkaç tane vurmayı deneyelim oraya. Bir vurduk. İki vurduk. Üç vurur muyuz? Vuramadık. Buz büyüsünü şöyle gel. Şöyle şuna çekin. Abi niye vurdun onlara ya? Ejder. Ejder what? What can I do sometimes? Abi alev topunu inatla oraya kullanıyor. Yollama bir şey. Güzel. Vurduk oraya. Aldık o kaleyi. Vallahi aldık. Şimdi tam merkeze şeyleri yollayacağım arkadaşlar. Abi bunu beklemiyordum. Samimi söyleyeyim onu beklemiyordum. Sıkıntı. Oha cehennem ejderi de varmış. Başkan sen ne yaptın be? Baba sen ne yapıyorsun ya? Ölün lan. Ölün lan. Güzel savunduk. Güzel savunduk. Uf, abi daral geldi dur. Şöyle şuna odaklanın abi siz. Vallahi sona odaklanın bence. Gay- gayet güzel olur sonra odaklanırsanız. Aldık. Anti rakibi aldık arkadaşlar söyleyeyim yani. Tam antimizdi bu adam bizim. Ciddi manada tam antimizdi bizim. Güzel, bol şans. Üç silahşörüm var benim mesela. Gel, ben, biz de ona biraz anti olabiliriz ama bizde mesela çarpma çarpma yoktu. Onda şey vardı. Kıvılcım vardı. Güzel kazandık bence bu maçı. Valla ilk maçı mağlup olduk. Mağlup olduk ilk maçta. Bunun sebebi de destemiz kötüydü açıkça söyleyeyim yani. Destemiz kötüydü arkadaşlar. Şansa bakıyor bir nevi bu ama çok eğlenceli. Gerçekten oynamadıysanız tavsiye ediyorum, oynayın. Ee, umarım hoşuna gitmiştir. Ben buna devam ederim muhtemelen. Sona doğru da gelirsem belki tamam on iki galibiyet vesaire olursa videosunu çekerim yine. Yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Kesinlikle hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sonraki videomuzda görüşünceye dek. Hoşçakalın.